Herkese selamlar sevgili L G S canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. L G S son tekrar kampımızda yirmi dördüncü derse geldik resmen. Bundan sonra artık otuz dörtte bitecek, on dersimiz kalıyor. Dolayısıyla dolu dizgin yolumuza devam ediyoruz. Ve tabii ki de bu bizim dördüncü ünitemizin son dersi. Bundan sonraki gün bir gün mola, çünkü sana bugün ödevler vereceğim. Öncelikle dersimizi nereden yapıyoruz? Video ders kitabımızdan e, yapıyoruz. Mesela yeni de görmüş olabilirsiniz bu videoyu. Aradan başlamış olsam bile lütfen hemen derhal birinci dersten al, kampı tamamla. Tamam mı? Hiç geç kaldım ettim diye düşünme. Zaten videolar yirmi otuz dakika civarında, çatır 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 bir günde üç, dört, beş video bile atabilirsin. Tamam. Dolayısıyla son tekrarlarımızı güzelce yapalım. Bu tosuncuğu dolduralım. Kalanları da sana ödev vereceğim. Şimdi esas ters düzden bugün bayağı bir ödevin olacak. En son kırk altıncı testi vermiştik sanırım. Evet, kırk yedi gerçek hayat durumları, onu bir önceki dersten de vermiştik sanırım. Şimdi burada kırk sekiz kırk dokuzu verdik eğim. Tamam. elli, elli bir, elli iki, elli üç ellerinizden öper. Tamam mı? Bak elli üçüncü teste kadar geliyorsun. Sonra elli dört dediğin anda elli dört bir deneme sınavı. Yani matematik yirmi soruluk yeni nesil sorulardan oluşan bir deneme sınavı görüyorsun. Onu süre tutarak kırk dakikanı kırk beş dakikanı başlatıyorsun ve o şekilde çözüyorsun. Hatta her zaman dediğimiz gibi bu deneme sonuçlarında video altında bekliyorum. Kim ne yaptı bir görelim, takip edelim. elli dördüncü testi de yapacağız. Ardından ters çevireceğiz. Efso kitabımızı açacağız. Efso'da artık nereye kadar? Test otuz üçe kadar ödevin. Hiç başı sonu karıştırmıyorum. Nereden başlayacaksın? Hatta test yirmi beşlerden başlayacaksın sanırım, değil mi? Hayır. Test basit olaylardan beri verdik mi? Vermemiş olabiliriz. Neyse. Senin ödevin şu. Test otuz üç. Test otuz üç son ödevimiz. Tamam mı? Burayı da hallediyoruz. Bak bayağı bir soru çözeceksin. O yüzden bir gün ara vereceğim zaten. İşleri hallet, ödevlerini yap ve ben buradayım hocam, ödevler tamam diye mesajını bırakmayı, yorumunu bırakmayı unutma. Haydi o zaman yirmi dördüncü ders diyelim. Şimdi eşitsizlik neydi? Küçük, büyük, küçük eşit veya büyük eşit sembolleri bize eşitsizliği belirtir. Mesela beşten küçük sayılar diyeceksek ne diyeceğiz? X küçüktür beş, yediden büyükse x büyüktür yedi. dokuza eşit veya büyükse büyük eşit, sekize eşit veya küçükse de küçük eşiti kullanıyoruz. Hadi biraz pratik yapalım. dört ile yedi arasındaki sayılar. Şimdi burada çift taraflı bir eşitsizlik var. dört ile yedi arasında. Dolayısıyla x'ini yazıyorsun, bunu araya kıstırıyorsun. Her iki tarafa küçüktürünü çaktın. Alt sınırım dört, üst sınırım yedi. dört küçüktür x küçüktür yedi. Bak eşittir almadım. Çünkü sadece arasındaki sayılar demiş. Bu programı en az on altı yaşındakiler seyredebilir. O zaman seyredebilenlerin yaşına x diyelim.
En az on altı yaşındaki arkadaş seyrediyorsa demek ki on altıdan büyükler seyredebilir. O yüzden x büyük on altı diyeceğim ama on altı sınırını da dahil ettiği için büyük eşittirimi de yazmayı unutmayacağım. Geldim C'ye. Sergiyi ziyarete gelen en çok doksan kişi var. Ziyarete gelenler x desek en çok doksansa o zaman doksandan az bir sayı olabilir. Ama doksan da yine dahildir. Çünkü en çok doksan kişi var demiş. Tamam. Sonuncuya geldim. Bir sayının üç katının iki eksiği. Bir sayının üç katının iki eksiğini yazdım. dörtten küçükmüş. Bu arkadaş küçükmüş dörtten diyorum. Birinci soruyu bitiriyorum. Şimdi eşitsizlikleri biz sayı doğrusunda da gösterebiliriz. Mesela x küçüktür beş. Bunu gösterirken önce beşi işaretliyorsun. Sonra küçük dediği için küçük tarafı boyuyorsun ve burada eşitlik yoksa beş noktasını içi boş bir yuvarlak yapıyorsun. Eğer ama dahilse, yani eşitlik varsa, büyük eşittir varsa burada olduğu gibi içini doldurarak gösteriyorsunuz. Mesela büyüktür diyorsa da o zaman sekizden büyük olan tarafı boyuyorsunuz. Eğer bir aralık varsa, yani araya kıstırmaçlı bir soruysa dört ve yedi mi? Hemen dört ve yediyi gösteriyorsun. dört dahil mi? Hayır, içi boş. yedi dahil mi? Evet, içi dolu. Bu şekilde arasını tekrar tarayarak gösteriyorsun. Geldim ikinci soru. Hadi bunun pratiğini yapalım. Mesela x küçük iki demiş. ikiyi işaretliyorum. iki burası. Küçük dediği için de sol tarafı ikiden küçükleri alıyorum. X büyük eşit dört demiş. Hemen dördümü gösteriyorum ama içi dolu gösteriyorum ve bundan büyükler de sağ tarafta. iki ile altı arası. Hemen geldim. ikimi gösterdim, altımı gösterdim. iki ve altı. Arasını boyuyorum. Sınırlara baktım. iki dahil değil. Tamam. Onu boyamıyorum içini ama altı dahil. O zaman altının içini karalıyorsun. beş dokuz arası. beş T içi dolu, dokuzun da içi dolu ve de arasındaki herkesi dahil etmiş. Tam tersini yapalım. Bize gösterdiklerini yazalım. Mesela ne demiş? ondan büyük. O zaman x büyük on yazacağım. Sınırı dahil etmemiş, içini boyamamış. Dolayısıyla küçük eşit, büyük eşittir yazmıyorum. Burada on üçten küçükler. O zaman x küçük on üç ama on üçü dahil etmiş. İçini boyamış. Ee, ben de o yüzden eşittirimi yazıyorum. Eksi beş ile yedi arası. Şimdi x'i araya kıstırdım. Eksi beş alt sınırım, yedi üst sınırım. Kim dahil? Eksi beş dahil değil. İçini boyamamış ama yedinin içi boyanmış. O yüzden yediye küçük eşittirimi yazdım. Hemen dörde geldim.
Şimdi ifadelere uygun eşitsizlikleri yazacağım. Ali'nin kalem kutusunda en çok on beş kalem var. O zaman on beş kalem var ama en çok dediği için de ne yapıyorum? Şu sol tarafı tarıyorum. Fatma'nın cebinde en az iki yüz elli, en çok dört yüz lira vardır. Ee, o zaman iki yüz elli ile dört yüz arasında olacağım. Şöyle yazdım sınırlarımı. Peki sınırlar dahil mi? Evet, en az iki yüz elli T L var diyor. O zaman iki yüz elliyi en çok dört yüz var diyor. O zaman dört yüzü de taradım ve arasını aldım. A şıkkı için şunu da yapabilirsiniz. Bu kadar e, ucu açık belirtmezler ama yine de söylemiş olalım. Kalem sayısı hani pozitif olacağı için, eksi tarafa geçmeyeceği için burada şunu da yapabiliriz. Çift taraflı göstermek için. Sıfırda bırakabiliriz. Yani kalem kutusunda sıfır kalem var diyebiliriz ve arayı da tarayabiliriz. Yani bunu da yapabilirsiniz ama diğeri de yanlış değildir, haberin olsun. Peki geçtim. Eşitsizliğin çözümlerini yapalım biraz da be. Hadi gel. Eşitsizliğin her iki tarafına aynı işlemleri uygulayarak bilinmeyeni yalnız. Denklem çözer gibi. Eşitsizlik çözümü için ekstra ne anlatacaksın hocam? Hiçbir şey. Ekstrası yok. Denklem çözer gibi x'i yalnız bırakıyorsun, sonra yoluna devam ediyorsun. Her iki tarafa aynı sayıyı ekleyebilirim. Her iki taraftan aynı sayıyı çıkarabilirim. Eşitsizlik yön değiştirmez. Tamam. Hemen örnekleri incelersin. Şurada bak, eşitsizliğin çözümünü ben sana bulayım. Mesela artı bir hemen karşıya gidiyor. dördün yanına eksi geçiyor. üç oluyor. Bak x küçüktür üç. Bitti. Eksi iki karşıya artı geçiyor. Çat beş artı ikiden yedi oluyor. Yani bunu şöyle de yapabilirsin. X eksi iki büyük eşit beş denmiş ya. Hani her iki tarafa aynı şeyi yapabiliriz diyorduk. E buna artı iki ekledim, buna da artı iki ekledim gibi düşünebilirsin. Neden? X yalnız kalsın diye. Ama biz denklem çözer gibi karşıya atma yöntemini kullanalım. Bence daha basit olur. Şimdi burada tabii çok ufak bir ekstram var. Tamam mı? Her iki taraf pozitif sayı ile çarpılırsa veya bölünürse bir sıkıntı yok. Eşitsizlik yön değiştirmez. Denklem çözer gibi devam ederiz. Pozitiflerde zaten hiçbir sorun yok. Hemen göstereyim mesela. Şurada x bölü iki mi demiş? Her iki tarafı iki ile çarpıyorum. Ne oluyor? X büyüktür on oluyor. Olur mu? Olur. Sıkıntı yok. Her iki tarafı üçe bölsem bir sıkıntı var mı? Hayır. Pozitif işlem yapıyorum. X küçük eşittir üç buldum. Doğru. Bir problem yok. Ee, burada eksi biri karşıya attım. Ne oldu? beş x küçük eşit on bir oldu. Her iki tarafı beşe bölsem on bir bölü beş olur. Bir sıkıntı var mı? Burada da yok. Eksi biri karşıya attım. X bölü üç büyük eşittir yedi artı birden sekiz oldu. Her iki tarafı üç ile çarptım. üçler bak burada birbirini götürdü. sekiz ile üçü çarparsam da yirmi dört. Burada da yine problem yok. Bu eşitlikleri çözdüm.
Fakat eğer işin içerisine negatif sayı bulaştırırsan eşitsizlik yön değiştirir. Yalnız bu negatifi çarpma ve bölme olarak söylüyorum. Negatifle çarpma ve bölme de eşitsizlik yön değiştirecek. Bak şimdi. Burada her iki tarafı eksi üç ile çarparsam ne olacak? Eksi üçler birbirini götürdü. X. Eksi üç ile eksi bir çarptım. Artı üç. Küçüktür yazmıyorum artık. Eksi ile çarpma yaptığım için eşitsizlik yön değiştirdi. Büyüktür oldu. Anlaştık. Geldi yerine. Burada da her iki tarafı eksi ikiye böleceğim. Bak kaşındım. Eksi ikiye böleceğim. Dolayısıyla eksi ikiler gitti. X yalnız. Diğer tarafta da eksi iki büyük eşittir yok artık. Küçük eşittir diyeceğim. Sadece eksi ile çarpma ve bölmede bu yapılır. Unutma. Sonuncusu. Burada altıyı karşıya attın. Eksi iki x büyük eşittir dört eksi altıdan eksi iki mi? Şimdi her iki tarafı eksi ikiye bölersem yine kaşındım, eksiyi soktum araya. O zaman ne olacak? X küçük eşittir eksi iki bölü eksi ikiden bir. Dolayısıyla x küçük eşittir bir bulacağız. Hadi azıcık kompleks bir şey çözelim. Şimdi burada önce her iki tarafı üç ile çarpacağım. Tamam mı? üçler gitti. O zaman ne kaldı? beş eksi iki x küçüktür yedi kere üç yirmi bir. Bak şu an pozitif işlem yaptım. üç ile çarptım. Pozitif üç ile çarptım. Sonra bu beşi şutluyorum karşıya. Eksi iki x küçüktür yirmi bir eksi beşten on altı. Hala bir eksiyle çarpma bölme yapmadım. Ama artık kaşındım. Kaşınıyorum. Her iki tarafı eksi ikiye böldüğüm anda cortluyoruz. Yani x artık küçüktür değil büyüktür diyorum eksi sekizden. Tamam. İşaret yön, eşitsizlik yön değiştirdi. Şimdi hadi gel şunların çözümünü bir bulalım. Ne yapıyorum burada? Denklem çözer gibi davranıyorum. X'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa yapacağım. Hemen küçük kardeşi büyüğün yanına gönderdim. dört x eksi iki x oldu. Küçüktür. Artı biri de karşıya eksi birden eksi altı. Yani iki x küçüktür eksi altı. Her iki tarafı pozitif ikiye böldüm. X küçüktür eksi üç buldum. Tertemiz. B'ye baktım. Yine küçüğü büyüğün yanına göndereyim de eksilerle çok iş yapmayalım. Dolayısıyla burada bu ikiyi de eksi gönderdim. on eksi ikiden sekiz küçük eşittir. X var. Eksi üç x artı üç x geçerse burası da dört x olur. Herkesi dörde bölersem iki küçük eşittir x bulurum. Ya da bunu tersten okuyalım hocam dersen de önce x'i yazmak istiyorsan yani x büyük eşittir iki diye de yazabilirsiniz. Bakın tersten okuma şöyle, sağdan sola oku. X dedin, sonra büyüktür iki. X büyük eşittir iki. Tamam. Geldim alttakine. İşler iyice zorlaşıyor. Önce ikiyi dağıttım. altı x eksi iki büyük eşit beşi dağıttım. beş x artı beş. beş x'i şutla sol tarafa. altı x'in yanına geldi, eksi geçti. Dolayısıyla x kaldı. Eksi ikiyi de karşıya attım. beş artı iki geçti. yedi. Dolayısıyla x büyük eşittir yedi. İşler iyice zıvanadan çıkıyor. Aman yarabbi. Burada ne yapacağız? Şimdi işte bir tarafta eksi var. Acaba eksi dört ile mi çarpacağız orayı? Solda üç var. Ne yapacağız? Burada yapacağımız şey şu. Payda eşitleme. Yani e, her iki tarafta da şunu yapacağım. Bu üç ve eksi dört var değil mi karşımda? Şimdi üç ve eksi dört. Önce ya her iki tarafa yapmıyorum işlem. Sadece genişletme yapıyorum. Tamam bak, sadece genişletme. Burayı eksi dört ile diğerini de üç ile genişleteceğim. Sadece genişletme yapıyorum bak. Her iki tarafa da aynı sayıyı çarpma bölme yapmıyorum. Dolayısıyla sol tarafta eksi dört x artı sekiz bölü eksi on iki buluyorum. Küçüktür. Burada da üç x artı üç bölü eksi on iki buluyorum. Şimdi yapacağım şeye dikkat. Her iki tarafı da eksi on iki ile çarpıyorum ki eksi on ikiler şöyle sadeleşsin. Ve ne kaldı elimde? Şimdi bak bak burayı çok dikkatli dinle. Eksi dört x artı sekiz kaldı ve eksiyle müdahale ettiğim için iki tarafa da eşitsizliğim yön değiştirdi. Tamam. Küçüktür, büyüktür oldu. Sağ tarafta da üç x artı üçüm var. Şimdi eşitsizliği denklem çözer gibi çözüyorum. Eksi dört x'i şutladım. üç x'in yanına artı dört x geldi. Burada sekiz kaldı. Artı üç, eksi üç geçti. Yani beş büyüktür yedi x mi demiş olduk. Anlaştık mı? E buradan sonra da her iki tarafı ne ile böleceğim? yedi ile böleceğim. Bak pozitif bir sayı. Yine bir sıkıntı yok. yediler gitsin. O zaman ne buldum? beş bölü yedi büyüktür x buldum. Ya da ya da bunu tersten sağdan sola yazayım. Önce x'i yazmak için. X küçüktür beş bölü yedi şeklinde de yazabilirim. O yedi niye orada uzakta <laughs> duruyor? Şöyle x küçüktür beş bölü yedi diye de yazabilirim. Geldim dokuza. Şimdi eşitsizliği çöz diyor ve çözdükten sonra en büyük x tam sayı değerini bulacağız. Bunu nasıl çözeceğiz ya? Hemen payda eşitleyeceğim tabii. Rasyonel ifadeler havalarda uçuşmuş. Bunu iki ile bunu da üç ile genişleteyim. Herkes altı olsun. iki ile çarpıyorum. iki kere iki x dört x. iki kere birden artı iki. Artı üç x eksi üç. Hepsinin paydası altı olacağı için direkt yazdım.
Eksi x artı iki bölü altı. Birazcık toparlama yapmadan önce her iki tarafı altı ile çarpıyorum. altılar sadeleşsin. Her iki tarafı bunu yapabilirim. Pozitif bir sayı ile çarptığım için de eşitsizlik yön değiştirmiyor. Şimdi dört x burada, üç x burada, yedi x artı iki eksi üçten eksi bir küçüktür eksi x artı iki. Eksi x'i şöyle sol tarafa davet ediyoruz. Artı x geçti. sekiz x küçüktür. Eksi bir de sağ tarafa artı bir. iki artı birden üç. Her iki tarafı da sekize böldüm. X küçüktür üç bölü sekiz buldum. Şimdi bana üç bölü sekizden küçük en büyük x tam sayısını söyleyecek olursan ne dersin? E sıfır. Çünkü üç bölü sekiz nedir? Bir basit kesirdir. Değil mi? Kontrol edelim mi? dokuzuncu sorumuz. Bakıyorum sıfır. Tamam, bir hata yapmış olmayalım. Şimdi mevzu bu kadar. Geçtim onuncu soruma. X bir tam sayı olmak üzere aşağıda Atilla, Burak, Can isimli kardeşlerin yaşları verilmiş. Bu kardeşler arasında en küçük olan Can'mış, en büyük de Atilla'ymış. Yani Burak ortanca. Buna göre X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var? Ben önce bir eşitsizliğimi yazarım. Burak'ı araya alalım. En küçük kimdi? Can'dı. O zaman Can iki x eksi üç küçüktür. Burak yirmi üç küçüktür. Atilla üç x eksi bir. Şimdi bu nasıl çözülür? Böyle karman çorman bir eşitsizlik var hocam, ne yapacağız? Burada yapacağım şey şu. Öncelikle bakıyorum. üç tane parça var. Ortadaki net. O zaman diyorum ki ya ben şöyle şu ikisini önce bir değerlendirsem diyorum. Yapamaz mıyım? Bunu yapabilirim. O yüzden bu iki parçayı alıyorum. Yani iki x eksi üç küçüktür yirmi üç alıyorum. Ben bunu çözüyorum. Bak iki x küçüktür attım karşıya yirmi altı. Buradan da ne geldi? X küçüktür, her iki tarafı ikiye böldüm. X küçüktür on üç geldi. Birinci çinko cepte. Şimdi ikinci parçayı çözüyorum. yirmi üç küçüktür üç x eksi birden. Eksi biri karşıya attım artı bir. yirmi dört oldu. Küçüktür üç x. Her iki tarafı üçe böldüm. sekiz küçüktür x buldum. Ya da bir diğer deyişle x büyüktür sekiz diye de söyleyebiliriz. X büyüktür sekiz. X on üçten küçük, sekizden büyük. Kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bak yazıyorum. X kimle kimin arasında? sekiz ile on üç arasında. Kimler var burada? dokuz, on, on bir, on iki, o kadar. on üç diyemem, sınırı dahil etmemiş. Yani dört farklı değer alabilir diyoruz. Tam böyle L G S'de çıksa Kitap gibi soru. Tamam mı? Ne demekse. Evet, on birinci soruya geldim ama burada bir ufak düzeltme yapacağım. Siz de kitaplarınızda bu e, olayı düzeltin. Şimdi beyaz kalemi aldım. Şurada yukarıda beşi dahil etmeyeceğiz. Tamam mı? Sadece yapacağımız şey şurada x küçüktür beş olacak. Anlaştık mı? Şimdi buna göre sorumuzu çözelim. Bak diyor ki kitaplığın her rafındaki kitap sayısının kitapların bulunduğu raf numarasına göre değişimini gösteren tabloyu aşağıda verdik. Tamam. Buna göre ikinci kitap, ikinci raftaki kitap sayısıyla beşinci raftaki kitap sayısını bulunuz. Toplamını. Şimdi ben kalemimi aldım, başlıyorum. Nereden? Önce ikinci raf diyeceğim. İkinci rafa bakacağım. Yani raf numarasına iki verdim. iki hangi eşitsizliğe uygun? Birinci eşitsizliğe. iki buraya yazılır değil mi? beş ile sekiz arasında yoktur. O yüzden buraya yazılır. Peki raf numarası o zaman buraya yazılıyorsa raftaki kitap sayısına bakacağım denklem de seksen eksi dört x'tir. Dolayısıyla hemen ne diyorum? Ben seksen eksi dört x denklemini alacağım ve burada x yerine iki yazacağım. Yani ne olacak? seksen eksi dört kere ikiden sekiz çıkarttın, yetmiş iki buldun. yetmiş iki kitap varmış ikinci rafta. Geliyorum beşinci rafıma. Şimdi beşinci rafta da şunu yapacağız. beş kime dahil? Bak az önce onu eledik. <laughs> Yukarıdakine dahil değil. Şu alttaki eşitsizliğe dahil. Yani beş küçük eşittir demiş ya. Demek ki beşi bu satır almış. Burada aldıysam o zaman kitap sayısı için kırk eksi üç x denklemini kullanacağım. Hemen yazdım. kırk eksi üç x ve burada x yerine ne yazıyorum? Ben beşinci raf istediğim için x'e beş yazıyorum. Buradan da ne geliyor? kırk eksi üç kere beş on beş. Dolayısıyla buradan bana yirmi beş kitap geldi ve final. İkisinin toplamı istenmiş. Dolayısıyla yetmiş iki artı yirmi beş diyorum. doksan yedi çıkıyor. Tertemiz. on birinci soruyu da çözdüm, geçtim son soruma. Şimdi güzel bir soru. Karşımızda şöyle bozuk bir baskül var. Tamam mı? Bu üzerindeki bir kütleyi gerçek kütlesinden üç kilograma kadar daha fazla veya dört kilograma kadar da daha az gösterebiliyormuş. Tamam mı? Acayip bir baskül. Bu baskül yetmiş dört kilogram gösterdiği bir kişinin gerçek kütlesi X ise X'in en geniş değerini bulunuz demiş.
Şimdi ben bu basküle çıktım. Ne gösterdi? yetmiş dört. Yani benlik değil ama yine de <laughs> yetmiş dördü gö-, gördüm diyelim. Şimdi normalde bu arkadaş ne yapıyordu? Gerçek kütleden üç kilogram daha fazla gösteriyordu. O zaman benim gerçek kütlem fazla gösterdiğini varsayıyorum. Yani temennim o yönde, tamam mı? üç kilogram fazla gösteriyorsan sen beni, benim gerçek kütlem ne derim? yetmiş birdir derim. Tamam mı? yetmiş bir. Diğer taraftan hadi olmaz ya oldu diyelim. <laughs> Az gösterirse de o zaman ben daha şişmanım değil mi? Daha fazla kilodayım. Az gösteriyor beni. Gösterdiği de yetmiş dört. Peki ne kadar az gösteriyordu? dört kilogram az gösteriyordu. O zaman dört ekli aslında ben yetmiş sekiz kilogramda olabilirim. Tamam. O zaman x'in en geniş değer aralığını bulmuş oluyorum. yetmiş bir de olabilirim. yetmiş sekiz de olabilirim. Hatta şu düzgün yazalım mı? yetmiş bir ile yetmiş sekiz olabilirim ya da bunların arasında olabilirim diyorum ve dersimi bitiriyorum. Bu derse de beraber dördüncü üniteyi de tokatlayıp bir kenara atmış oluyoruz. beş ve altıncı ünitelerimiz kaldı, artık sona geliyoruz. Son tekrar kampımızda heyecan dorukta güzel bir şekilde netlerimizi arttırmaya devam edeceğiz. O zaman ödevlerini unutma diyorum. Bugün oldukça fazla ödev verdim. Ve bir sonraki ders yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.